Merhabalar. Hadi bakalım başlayalım ilk sorumuzun çözümüne. Yapılamayan sorulardan bir tanesi buydu. Hadi bakalım biraz farklı bir ekok sorusu. İki tane otobüs hattınız var. Bu otobüsler bir duraktan saat 6 ile gece yarısı arasında çeşitli seferler yapmakta. İlk seferlerin her ikisi de 6'da yapıyor. Sonrası için bize söylenenler neler bakalım. 84Z hattı 6 ile 10 arasında her 15 dakikada, 10 ile 16 arasında her yarım saatte, 16 ile gece yarısı arasında ise her 20 dakikada bir sefer yaparken diğer hattımız ne yapıyormuş? 6-16 arasında her 20 dakika, 16-20 arasında her 15 dakika, 20 gece yarısı arasında ise her 30 dakikada bir sefer yapmaktadır. Buna göre bu iki hat bir gün içinde aynı durağa kaç defa denk gelirler diyor. Evet, ekok sorusu fakat parçalara ayırmam gereken ekok sorusu. Yani 6 ile 10 arasını bir düşüneceğim. 6 ile 10 arası için bir düşüneceğim. Çünkü neden? İlk hattım ondan sonra başka bir sefere dönüyor. Sonra 10 ile 16 arasını bir düşünmem lazım. 10 ve 16 arası için işler değişiyor. Peki sonra ilk seferim 16 ile gece yarısına kadar devam etmesine rağmen bu sefer ikinci 84K 16 ile 20'ye kadar bir periyotta gidiyor. Ve son olarak da ne yapacağım? 20'den gece yarısına kadar olanları ayrı ayrı düşünmek durumundayım. Şimdi 6 ile 10 arasında bu arkadaş 15 dakikada bir hareket ederken bu arkadaş 20 dakikada bir hareket ediyor. 15 ile 20'nin ekokunu düşüneceğim. 15 ve 20'nin ekoku 60 dakikadır. Bakın dikkat edin, soru sanılan kadar zor değil. Bir sonraki periyot ne? 10-16 arası. 10-16 arasında bu arkadaş 30 dakikada bir hareket ederken 10-16 arasında hala 20 dakikada bir hareket ediyor ikinci hattım. 30 ile 20'nin ekokunu düşüneceğim. Yine 60 dakikadır. Dikkat edin, yine 60, yine 60. 16-20 arasında bir yukarıdaki yani 84Z hattım 20 dakikada bir hareket ederken 16-20 arasında diğeri 15 dakikada bir hareket ediyor. 20 ile 15'in ekoku da yine 60 dakikadır. Devam ediyorum. 20'den gece yarısına kadar 84Z 20 dakikada bir hareket ederken diğeri 30 dakikada bir hareket ediyor. Bu da yine 60 dakika eder. Yani ben günün sonunda şunu anlıyorum. Aslında bu otobüsler her saat başında yine durakta oluyorlar. Yani benim düşüneceğim saatler şunlar olmalı gençler. 6'da başlıyorlar. 6, 7, 8, 9 tık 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 gece yarısı 24'e kadar devam ediyor. Yani bu ne demektir? Toplamda 19 defa, saat değil, 19 defa aynı durakta olurlar. Cevap B'dir. Geçmiş olsun.
Evet, geldik ikinci sorumuza. Hemen başlayalım. Emekli matematik öğretmeni Zeynep Hanım'ın restoranındaki yiyecek ve içeceklerin bir kısmına ait fiyatların çözümlenmiş halleri aşağıdaki tabloda verilmiştir diyor, değil mi? Peki biraz antin kuntin yemek isimleri benim uydurduğum. Peki bu restoranda bir çeşit yiyecek ve bir çeşit içecek sipariş veren Dilber Hanım ise 225 lira 25 kuruş hesap ödemiş. Buna göre Dilber Hanım'ın siparişinin aşağıdakilerden hangisi olabileceği bize soruluyor. Hadi gelin çözümlenmiş halleri verilen bu fiyatları gerçek hallerini biz bulmaya çalışalım. Matematik öğretmeni ne yapsın? Böyle bir menü hazırlar tabii ki. Pekala, başlıyorum. Bakın yüzler basamağıyla başlıyorum değil mi? Onun karesi var. Yüzler basamağıyla başladım. Yani virgülden önce 3 basamağı olacağından eminim. Devam ediyorum. Bakıyorum 10 üzeri eksi 2'ye kadar gitmiş. Yine yüzde birler basamağına kadar gittiğine göre virgülden sonra da 2 basamak olacağından eminim. Başlıyorum. Yüzler basamağında 1 var. Bir tane 10'un karesi. 6 tane 10 üzeri 1 var. 10 üzeri sıfırlardan hiç yok. 0 koydum. 10 üzeri eksi birlerden 9 tane var. 10 üzeri eksi 2'lerden ise 5 tane var. 160 lira 95 kuruşmuş bu yiyeceğin fiyatı. Aleko bayıldı. Bakalım başlıyorum yine yüzler basamağıyla başladım. Harika. Virgülden sonra bir basamak yazmanız yeterli, onu görüyorum. Bir tane yüzlük, 9 tane onluk, 5 tane de birliğim var. 195 lira 7 kuruş, daha doğrusu 70 kuruş aslına bakarsanız. Şöyle yapayım hadi isterseniz. 70 kuruş şeklinde ifade edebilirim. Harika. Devam ediyorum. Bu sefer 10 üzeri 1'e kadar çıkmış. Yani onlar basamağı kadar var. Virgülden önce burada durdum artık. Virgülden sonra da yine 2 basamağımı yerleştirdim. 69 lira 75 kuruş olarak da hurmiş topçuklarının fiyatını belirleyebiliriz. Gelelim içeceklere şimdi. Su ne kadar? Sadece birler basamağı var. Sonraki iki basamağını yerleştirdim. 9, 5, 5. Soda. Ne yazıyorum? Bir tane onlar basamağım var. 1, bir tane, 9 tane birler basamağım var. Ekledim. 90 kuruş diye de devam edebilirim. Harika. Kahvenin fiyatı aynı mantık artık çocuklar, dikkat ediyorsunuz. Hop, ne geldi? 4, 9, 7, 5 ve son olarak bu hayat ne kadarmış? 200, çünkü bakın onun karesine kadar çıkmış. 296 lira 22 kuruş da bunun fiyatıymış. Şimdi buradan yola çıkarak eğer bakarsanız C şıkkındaki Aleko Bayıldı'nın fiyatı 195 lira 70 kuruş artı suyun fiyatı olan 9 lira 55 kuruşu toplarsak eğer 205 lira 25 kuruş ettiğini bulacaksınız. Doğru cevabımız C seçeneğinde verilmiştir. Geçmiş olsun. Evet, geldik.
Geldik efendim 3. sorumuza. 3. sorumuzda da doğru cevap verenler var. Tebrik ediyorum. Ama çok fazla da D cevabını doğru cevap olarak söyleyenler var. Gelin bakalım bu sorudaki hinlik kısmına. Yani kareköklü sayılarla ilgili kısmı anlaşılmış çoğunlukla. Ama D şıkkına düşülmüş tuzağına. Neden? Şimdi elimizde ne verilmiş bize? ABCD karesi verilmiş. Bu kareye dair ne biliyorum? Alanını biliyorum. 98 birim kare olduğunu biliyorum. Diyelim ki bu karenin bir kenar uzunluğu A kadar olsun. Bize verilen bilgi şunu söylüyor yani. A kare eşittir 98. Bu durumda siz neyi hesaplayabilirsiniz? Karenin bir kenar uzunluğunu hesaplayabilirsiniz. Yani A dediğim değer kök 98 birim olur. 98'in biz 49 çarpı 2 olduğunu biliyoruz. Yani 98 7 kök 2 olur. Ben bu bilgi sayesinde şunu bulabilirim. Karenin bir kenar uzunluğunu biliyorsam çevresini bulabilirim vesaire. Ancak soru bana ne soruyor, ne söylüyor? Bu karenin bir köşesinden, şu alt köşesinden ne yapılmış? Bir dikdörtgen şeklinde dilim kesip çıkarılmış, değil mi? Bu dilim çıkarıldıktan sonra kalan şu bölgenin, dikkat edin, şu bölgenin çevresi size soruluyor. Peki şimdi düşünüyorum ben, nasıl bir değişiklik oluyor burada? Bilmiyorum ki ne kadar kesildi. Acaba bu kadar mı kesildi? Acaba şu kadar mı kesildi? Yani ben nasıl ölçeceğim? Kesilen miktara göre değişir mi acaba? Değişmez. Kesilen miktardan sonra şundan eminim. Alan değişir. Kalan bölgenin alanı azalmıştır. Ama çevre değişmeyecek. Neden değişmeyecek? Eskiden şurada olan uzunluk artık geldi buraya taşındı. Dikkat edin. Burada olan, yani AD'nin bir parçası olan şu KD uzunluğu kadar hani kesildi ya, ama hesaplamam gereken buna karşılık LM uzunluğu var. Ya da kestim attım MD'yi ama artık MD'ye karşılık hesaplamam gereken LM uzunluğu var. Dikkat edin. Dolayısıyla benim hesaplayacağım kısım, şu kısım neye eşittir? Başlangıçtaki karemin çevresine eşit olacak çocuklar. Buraya dikkat ediyoruz. Dolayısıyla aradığım şeklin çevresi neye eşittir? ABCD karesinin çevresine eşittir. O da 4A kadardır. A değerini 7 kök birim olarak yukarıda hesapladık. 4 çarpı 7 kök 2, 28 kök 2 birim yapar. Hesaplanamaz tuzağına düşmeyi geçmiş olsun. Doğru cevap C'dir. Evet efendim, geldik son sorumuza. Ne diyormuş son sorumuzda? Bir veri analizi sorusu. Bize bir çizgi grafiği verilmiş. Hadi bakalım. Hafta boyunca günlük ortalama 250 soru çözme hedefi koyan Almila'nın hafta içi 5 gün soru sayıları gösteren çizgisel grafik verilmiştir diyor. Okey.
Almina cumartesi günü hafta içi çözdüğü, dikkat edin yani 5 günün ortalamasından bahsediyor. Günlük ortalama soru sayısı kadar soru çözmüş fakat pazar günü hiç soru çözmemiştir. Şimdi o zaman mecburen ne yapacağım? Bu hafta içi boyunca yani 5 gün boyunca çözdüğü soru sayılarının toplamını oradan sonra da 5'e bölerek aslında cumartesi günde çözdüğü soru sayısını bulacağım. Evet, neleri topluyoruz dedik? 248, 290, 270, 252 ve 340'ı topluyorum efendim. Topladım. Hafta içi boyunca toplamda 1400 soru çözmüş 5 gün boyunca. Bu 1400'ün ortalaması nedir? 1400'ün ortalamasını bulmak için 5'e bölerim. Hemen off the record hatırlayalım. 1400'ün 5'te biri, herhangi bir sayının 5'te birini bulmanın kolay yolu neydi? Özellikle de sıfırla bitiyorsa 10'a böl 2 ile çarp. 140'ın 2 katı 280 yapar. Harika. Devam ediyorum. Demek ki cumartesi günü de bu çocuğumuz cumartesi günü de 280 soru çözmüş. Pazarda hiç çözmemiş. O zaman haftalık toplam soru sayımız ne? Hani bir kenarda dursun. 1400 artı 280'den bu hafta boyunca toplamda 1680 soru çözdüğünü buluruz. Peki haftalık ortalaması ne oldu bu durumda? Yani bu hafta boyunca çözdüğü soruları günlüğe dökersem ortalaması ne oldu? 7'ye bölmem lazım. Böldüm 7'ye ne gelecek? 200, 280, 240 mı geldi? Harika. Şimdi bu bilgiler biraz sonra şıklarda bize lazım olacak. Ne diyor A şıkkında? Hemen okuyalım. Hafta genelinde günlük ortalama çözdüğü soru sayısı hafta başında koyduğu hedefin altında kalmıştır. Hafta genelinde, bakın hafta içi demiyor. Hafta genelinde çözdüğü ortalama soru sayısı ne? 240. Güzel. Hafta başında koyduğu hedef neydi? 250. Altında kalmış mı? Kalmış efendim, doğru. Çözülen soru sayısındaki artış en fazla perşembe ve cuma günleri arasında yaşanmıştır. Doğru. Çünkü zaten cumadan cumartesiye düşüyor. Cumartesiden pazara iyice düşüyor zaten. Dolayısıyla en fazla artışın burada yaşandığı grafik üzerinde de zaten görülüyor. Bu da doğru. Hafta genelinde günlük ortalama çözdüğü soru sayısı yani 240'tan söz ediyor. Pazartesi günü çözülen soru sayısından fazladır. Pazartesi günü 248 soru çözülmüş. Dolayısıyla bu ifadenin yanlış olduğunu söyleyebiliriz. Ama hadi gelin D seçeneğini de okuyalım. Cumartesi günü çözdüğü soru sayısı yani neden bahsediyor? 280'den bahsediyor. Salı günü yani neden bahsediyor? 290'dan bahsediyor. Salı günü çözdüğü soru sayısından azdır ki bu da doğru. Doğru seçeneğimiz C şıkkında verilmiştir. Geçmiş olsun efendim.